Kandırıldığımı hissediyorum. Ben milleti sokağa dökmüş, ölümüne bu ülkeyi yönetenlere göğsünü siper etmiş bir insan ve benim etrafımda arkadaşlarım ve İstanbullu vardı. Bu silah teslimatı iddiasıyla ilgili olarak Sedat Peker'in elinde bir video var ve bunu AK Parti yönetimi biliyor ve korktuğundan dolayı mı açıklama yapmıyor? Birileri darbe öncesi ve darbe sonrası bu milleti birbirine kırdırmak için, inanın gözlerim doluyor. Silah dağıtmışsa bu millete, bu alçaklığı bizim ortaya çıkartmamız lazım.
Bu işte Cumhurbaşkanımızın talimatı olmadan bu olamaz. Berat Bey'in bilgisi olmadan bu olamaz.